Sürekli başım ağrıyor ama nedenini bulamıyorum. Belki de sorun gözlerinizdedir. İlerlemiş göz numaraları başta olmak üzere baş ağrısı arasındaki ilişki göz numarası ilerlediğinde, özellikle miyopi, hipermetropi ve astigmat varsa göz kasları net görmek için fazladan çalışır. Bu sürekli çaba baş ve alın bölgesinde gerilim tipi baş ağrılarında yol açar. Özellikle bilgisayar başında veya kitap okurken bu ağrılar belirginleşir. Dikkat edilmesi gereken belirtiler ise kısaca şunlardır. Gün sonunda artan baş ağrısı, kaşların üstünde basınç hissi, göz çevresinde ağrı ve yorgunluk, net görememe, bulanıklık. Gözlük numaranız güncel mi peki? Sadece gözlükle görmek yetmez. Göz sağlığınızı ve hücre düzeyinde korumanız gerekir. Baş ağrılarınızın kökenine inin. Bize ulaşın. Gözlerinizi içeriden güçlendirecek doğal desteği keşfedin.